Kopamam Senden,
Gitme, gitme, kopamam senden.
Ödüm Kopuyor,
Göreceksin diye ödüm kopuyor.
Değmezmiş Sana.
Boşuna sevmişim, değmezmiş sana.
Arabesk ve damar şarkıların sevilen ismi Güllü geliyor. Sakın kaçırmayın. Boyun düzleşmesini geçirmeye yardımcı egzersizler. Bel ağrısı ve bel fıtığı nasıl ayırt edilir? Karın ve bel kasları nasıl güçlendirilir? Fizyoterapist Zafer Aksungur canlı yayında uygulamalı anlatacak.
Avuç birbirine baktı. İndirdim. Geriye aldım.
Şef Esra Tokelli'nin saraylara layık menüsüyle evinizin yıldızı olacaksınız. Saray çorbası, Darüzziyafe köftesi, sütlaç tarifleri. Yarın Demet ve Alişan'la sabah sabahta.